Haftalardır barış elini uzatan bütün Avrupa'yı neticesinde kandırıp aslında farklı plan yapan Vladimir Putin'in gerçek planları bugün ortaya çıktı. Ukrayna sınırlarına saygı göstermeden Avrupa'nın göbeğinde asker gönderip bir savaş başlattı. O yüzden burada 3000 kişiyle beraber buraya toplandık. Ukrayna ile beraber olduğumuzu, Avrupa'da savaşa karşı olduğumuzu dile getirdik. Çünkü savaş sadece kaybettirir, can kaybettirir, aileleri ayırır.
Bugün Nürnberg İnsan Hakları Caddesi'nde spontane olarak 3000 kişinin buluşması bizi çok sevindirdi. Bildiğiniz gibi bu sabah Avrupa'da 70 yıldan sonra yine savaş sesleriyle uyandık. Bu hepimizi tabii ki çok üzdü. Nürnberg'in kardeş şehri Charkiw, Harkiv ya da Harkov Türkçe, insan sivillerin ölmesi bizi Nürnbergliler olarak çok üzdü. Tek dileğimiz savaşın bir an evvel bitmesi ve diplomatik süreçte problemlerin çözülmesi.
Tabii ki dün Bavyera parlamentosunda bir Sosyal Demokrat Meclis grubu olarak bir öneri getirdik. Bir önerge getirdik. Putin'in bu savaşı başlatmaması açısından. Fakat maalesef birkaç saat sonra Putin tahmin etmediğimiz ve hiç kimsenin beklemediği bir savaşı başlattı. Bunu biz dün kınadık, bugün kınıyoruz ve yarın kınayacağız. Putin dünyayı parmaklarının ucunda oynatamaz. Bavyera parlamentosunda bütün partiler, sağcı AfD haricinde bütün partiler o önergeyi destekleyerek Putin'e sınırlarını gösterdiler. Bütün dünyada ve Avrupa'da savaşa karşıyız. Putin'i bu savaşı bırakmasını ve bu savaştan vazgeçmesi için burada toplandık, oraya bir mesaj vermek için.